Gündüz yolda, gece kampta, peşini bırakmaz aksilik yolda. Aşkı doğaya, çok sevgi var onda. Bir pedal uzak her yer ona. Gündüz yolda, gece kampta, her pedal bir macera. Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura.
Bak. Ya. Ve bu dağın zirvesindeki antik kente giriş yapmış bulunmaktayız. <laughs> İyi çalışmışlar buraya getirip bunları ya antik zamanda. İyi yorulmuşlardır. <laughs> Tuğlayla mı çalışıyorlarmış antik zamanda buraya? Vay. Burada ne yapılıyordu acaba? Hı. Şuraya bak. Kazı alanına girmek tehlikeli ve yasakmış. Birazdan gireceğim o zaman. <laughs> Ne kazıyorsunuz orada merak ediyorum. Size yasak değil, bize mi yasak anasını satayım? Bak orada kuyu gibi bir şey var. Çekeyim abi. Ha böyleymiş. Burası yasak bölge. İşte antik kent dediğim böyle olmalı. Hakikaten burası büyük yani. Şehir gibi, kent gibi. Şehir gibi değil de. Şu an o kadar yorgunum ki okumak istiyorum da. Huh, şöyle göstersem. Pause yapıp okusak olur mu? Ha? Hamammış burası yani anlaşılan. Hep de zaten antik kentlerin bir tek hamam yapıtları var anasını. Hamamdan başka bir şey yapmamışlar bunlar. Hamam tiyatro, hamam tiyatro. Her bulduğunuzda hamam deyin anasını satayım. Belki başka bir şey bu. Ne hamam? Kim dedi sana bunun hamam olduğunu? Antik dönemden bugüne kadar. Bilmedikleri her şeye hamam da hamam. Hamam hamam değil lan burası. Başka bir şeydi. Hangi antik kente gitsek hamam ya. <laughs> Bu da havuz o zaman hamamı. Bu tuğlalar sonradan mı gelmiş acaba ya? En baştayız bak.
Abi helal olsun. İyi geldin aşağıdan.
Bak yine yasaklamışlar. Niye, bir şey bulmamızdan mı korkuyorsunuz? Tehlikeli ve yasaktır diyor ama buraya da dikkatli ininiz diye de tabela yazmışlar. Demek ki geçenlere serbest. Ha, kazı alanları buralar. Bunların diplerinde ne var acaba? Ya ben güneş gözlüğü taktım ama olmadı. Normal gözlüğü taksam daha iyi. Karanlık karanlık. Wow.
İneceğiz birazdan. Kaybolmayalım burada. Ama bir hamam daha galiba. Ha? <laughs> Kaya mezarlıkları. Bunlar ne değişik mezarlık. Böyle mezarlık mı olmuş? Şimdi mesela bunların kaya mezarlığıysa Yatan kişi nerede yatıyor? Bunun içinde mi? İsmi nerede yazıyor? Cismi nerede? Ha, şuralarda biraz varmış şeyler. Yazı gibi. Silinmiş. Ama anlamadım yine yani. Pek bir mezarlık gibi değil yani bu. Bu sanki içine mum ışığını koy yansın böyle. Şenlik eğlenceler için falan hazırlık gibi bir şey. <laughs> Dekor gibi bir şey. Yorgunluktan öldük be. Zirveye çıkacak illa. Bu yolda futbol stadyumuna gidiyormuş. O dönemde antik çağda futbol oynadıklarından haberdarmışız yani şu anda. Futbol sahalarını görmeye gidiyoruz şimdi. Acaba hangi takımlar oynuyormuş o dönemde? <laughs> Onu da öğrenmenin bir yolu var mıymış acaba? Herhalde takım isimleri de bütün antik kentlerin kendi takımlarıyla. <laughs> Okların futbol stadyumu olarak gösterdiği yer burası bu arada. Şuradan bir manzaraya bakalım. Gerek çıkmasın bari. Türk bayrağı dikeceğim buraya. Zirveye geldim. <laughs> Oh. Şimdi şu yukarıya gidiyoruz. Yokuş da oraya gidiyor. Merdiven de. Ben merdiveni kullanacağım. Yokuşa doydum bugün çünkü. Birazdan buradan çıkınca da keyifle ineceğim o yokuşu. Oh, frenliye frenliye gideceğim. Sadece basacağım şey fren olacak. Pedal medal değil. <laughs> Çünkü bir düzlük bile olmadı ya yol. Üf, alışız öyle yokuşlara da. Hazırlıksız yakalandık. Bu seferki yükler de ağırdı. Sırt çantası benim en az on beş kilo yani. Ya da on küsür vardır yani rahat. Daha öncesinde tartmıştım çünkü on çıkmıştı. Bundan öncekinden daha ağır şu an sanki çünkü. İçine küçük bir şey daha koydum. GoPro kutusu koydum içine bir de şimdi ekstra yani. Ondan daha ağır oldu. Bir de daha çok şey. Pek sığmadılar çantama.
Taşın güzel ya. Çakılları birleştirmişler gibi.
Aa, daha kendileri de çıkmamışlar devamına.
Vay, çok darmış.
Merak edersen erkek şimdi geçen girenleri yazmış zaten ya.
Oh, ışığım yanımda değil ki. Oh, çok dar. On bacak kaslarım geldi. Nereye gidiyor bu? Şansıma ışığı buldum. Çantayı şurada bırakacağım şimdi. Şu merdiven çıkayım da geleyim. Bu ne oğlum? Çok korkutucu. Oh, bak darlığa bak. Çok dar. Solu böyle kapalıymış. Oh, kafayı vurur. <laughs> Oh, çok değişik, dar, dar bir yer. Orada antik tiyatrosu var. Artık oraya da gitmeyeceğim ya. Çok yoruldum. Çok uzak çünkü. Baksana bir daha tepe çıkacağız. Ben artık inmek istiyorum. İnmek. İnmek istiyorum. İnmek. İn, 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 inmek istiyorum. Hmm. Sol taraf şey, shopping mall diyorlar. Yani şey, alışveriş merkeziymiş. Diğeri de şurası kent Urban Mansion, şey, kent konağı seyir platformu. Seyir platformu, antik tiyatro gibi gördüm. Ya bak işte onlar da bilmiyor. Orada çeşme akan yer. Shopping şey, alışveriş merkezi ne alaka ya? Belki başka bir şeyler vardı, törenler vardı ha.
Ben bilmem aga. Ben öyle kolay inanmam. <laughs> Çünkü bunlar antik kentler yapılıyor. Romalılar genellikle yaptı sanıyorlar. Romalılar zaten buldukları da var bunların. Romalılar buluyor, yapılmış mesela, oraya yerleşiyor. Bence öyle yani. Bunlar antik kentlerin tarihleri Roma tarihinden daha eski olabilir. Ya da burayı tamamen siliyoruz. Bunlar Roma dönemine ait şeyler mi? Roma dönemine aitse bilmiyorum vallahi. Bunları araştırıp bakacağım vallahi. Oralar geldiğimiz yerler. Bak burası ilk giriş. Artık seyir tepesinde gezme, bir sürü tepeden seyrettik zaten. Envai çeşit. Bir orası da kusur kalsın yani. Yani orayı da gösteriyorum ki buradan öyle bir parçası daha var buranın. E, e, bilin diye yani es geçmiş olmayalım diye. Sadece var yani orası da. Onu bilelim. Yani on fotoğrafları, videoları zaten internette bir sürü kaynıyor. Buranın adını yazınca direkt onlar çıkıyor zaten. O çeşmeyle o çıkıyor. Diğer kalan görünmeyen detayı gezdirmek benim amacım. O tünelin içine girdik mesela. Onun gibi. Zaman antik kentinin işte krokisi de burada. Ha, bizim gördüğümüz kısım şu kısım, zoomladığım. Bak numaralar var. Biz buraları gezdik. Ha bak amfi var, seyir terası. Çıkmadığımız o orası. Onun arkasında da yine böyle evler devam ediyormuş yani. Onun ayağım bir çarptı, hala tıkır tıkır ediyor. <laughs> Bir de böyle şeyler var. Bak Pisidia, Pisidiyalıların bilinen en önemli özellikleri askeri yetenekleriyle gurur duyan savaşçı insanlar olduklarıdır. Bunu kaynaklardan ve daha sonraki yıllarda yaptıkları taş yapılar ve mezar altlarında kullandıkları askeri motifi kabartmalardan öğreniriz. Bir savaş tanrısına ibadet eder. İlerleyen yüzyıllarda bölge antik Yunan kültürü hakim olmaya başlayınca bu yerel savaş tanrısının yerine antik Yunan savaş tanrısı Ares alır. Oh. Ya yani bak işte bu antik Yunan tarihi var, ondan sonra daha önemi var, öncesi var, yani ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Romalılar falan diyorlar bazıları. Romalılardan çok daha önce bunlar. Onun için yazılanların hepsine ben çok da inanamıyorum yani. Kafa karıştırıcı şeyler bunlar dostlar yani. Anlayın lütfen beni. <laughs>